Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Bu güzel ve anlamlı günümüzde bizlerle birlikte olup duygularımızı paylaştığınız ve her daim yanımızda olduğunuz için hepinize bütün dönem adıma arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi 2022-2023 mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz. İlk yuvamız ve eğitim yerimiz olarak dünün küçüklerini bugünün büyükleri haline getiren ailelerimiz, bilgi ve tecrübelerini bizlere aktaran değerli hocalarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. 6 yıl, toplam 2 sözcük, söylemesi 1 saniye, ancak içine sayfalar dolusu güzel anıyı sığdıracak kadar uzun. Bugün bizler hekim olma yolunda 6 yıl önce başladığımız yolculuğumuzu sonlandırıyor ve hekimlik mesleğine ilk adımımızı atıyoruz. 6 yıl önce bu uzun ve zorlu yolculuğa mezun alacağımız günün bugünün hayaliyle Heyecanıyla başlamıştık. Tıp öğrenimine başladığımız ilk günlerde 6 yılı çok uzak görüp bitmesini dahi hayal edemiyorduk. Halbuki o uzak görünen günlerin çok yakın olduğunu ve koşarak geldiğini, şimdi karşınızda olmakla zamanın sınır tanımadığını, sabırla sabredenin neler kazandığına şahit olduk. Güzel geçen günlerimizin yanı sıra bir o kadar da yoğun çalışmanın sonucunda yorgun gecelerin ardından bugünlere geldik. Sorumluluğunun bilincinde geleceğine yön verecek yenilikçi ve çağdaş hekimler olarak karşınızdayız. Uzun süren eğitim hayatımız boyunca sabrımız ölçüldü, yorgunluktan ve sevinçten gözyaşlarımız döküldü. Adım adım çıktık zorlu yılların merdiveninden ve birbirini kovalayan günlerin ardından geldik bugünlere. Bu törenin sonunda bizler hayatımızın bir aşamasını geride bırakıp bugünün doktorları olarak mezun oluyoruz. Bundan sonra tek beklentimiz yıllarca verdiğimiz emeklere saygı duyulması ve değer verilmesidir. Bu bağlamda hekimlere yapılan şiddet olaylarını esefle kınıyorum. Bu tür üzücü ve istenmeyen olayların son bulmasını, meslekleri uğruna hiçbir hekimin canından olmamasını temenni ediyorum. Temel bilimlerde geçirdiğimiz yorucu 3 yılın ardından sonunda hastalarla tanışabilmecek olmanın heyecanı içinde 4. sınıfta klinik stajlara başladık. Neyle karşılaşacağımızı bilmeden hocalarımızın hastalarını muayene ederken izledik ve izleyerek öğrenmeye çalıştık. Stajlarımızla birlikte bizleri zorlu mücadelenin beklediğini anlamıştık. Fakültemizden iyi birer hekim olarak mezun olmamız fakültemizdeki herkesin başarısıdır. Bu başarı hekimliğin usta çırak ilişkisi olduğunu vurgulayan hocalarımıza aittir. Bu başarı öğrenebilmemiz için kendilerini muayene etmemize izin veren hastalarımızın başarısıdır. Bizleri hayata hazırlayan, ilk kelimelerimizi okurken heyecanımızla, her sınav dönemimizdeki stresimizi bizimle beraber paylaşan sevgili ailelerimiz. Bu başarı sizin başarınız. Bu tören esasen sizin töreniniz. Bizleri dün olduğu gibi bugün de yalnız bırakmadınız. Bu uzun süreçte yanımızda olduğunuz için sizlere minnettarız. Hepinize sonsuz teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Fakültemizin 2022-2023 eğitim öğretim dönemi mezunlarımızın yemin ve mezuniyet törenine hoş geldiniz. Teşriflerinizle onurlandırdınız. 16. dönem mezuniyet törenimiz ile sağlık ordumuza 181 yeni hekim daha katılacaktır. Kuruluşumuzdan bugüne kadar 1623 hekim ve Uzman hekim yetiştirmiş olmanın mutluluk ve gururunu duyuyoruz. Tıp fakültelerinin temel görevi, etik ve insani değerleri önceleyen, azimli, çalışkan, mesleğini en iyi şekilde yapabilecek bilgi, beceri ve donanıma sahip hekim yetiştirmektir. AFSÜ Tıp Fakültemizde alanında uzman araştırmacı 179 öğretim üyesi, 1218 tıp ve 327 tıpta uzmanlık öğrencisiyle eğitim ve sağlık hizmet sunumu gerçekleştirilmektedir. Öğretim üyelerimizden 38'inin fakültemizde mezun olan hekim veya uzman hekimlerden oluşmuş olması köklü bir fakülte oluşumuzun bir göstergesi ve övünç kaynağımızdır. Fakültemizin ulusal ve uluslararası bilimsel düzeyde tanınan, tıp eğitiminde yetkinliği kabul edilen, sağlık politikalarımızın oluşturulmasında ve geliştirilmesinde öncü, söz sahibi ve gözde bir tıp fakültesi olması için yardım ve desteklerini esirgemeyen Sayın Rektörümüze çok teşekkür ederiz. Günümüzde bilim ve tıpta baş döndürücü gelişmelere şahit oluyoruz. İnsanın genetik özelliklerinin belirlendiği, tedavi edilemeyen ve ölümcül olarak bilinen birçok hastalığın tedavi edildiği, kişiye özel tıp kavramlarının geliştirildiği bir dönem yaşıyoruz. Belirlenmiş olan vizyonumuza uygun olarak tıp eğitimimiz, ulusal çekirdek eğitim programına uygun entegre sistemle dinamik olarak yürütülmektedir. Sürekli yenilenen ve güncellenen UÇEP yetki ve yetkinliklerini önceleyen tıp eğitim programımız YÖK Kalite ve Akreditasyon Kurulu tarafından her 5 yılda bir düzenli olarak değerlendirilmekte ve onaylanmaktadır. Ayrıca Ulusal Tıp Eğitimi Programı değerlendirme ve akreditasyon kapsamında önümüzdeki aylarda fakültemizde yerinde değerlendirme ve inceleme gerçekleştirilecektir. Dolayısıyla fakültemizdeki tıp eğitimi şeffaflık, denetlenebilirlik, bilim ve tıpta güncel gelişmelerin yakından takip edilmesi temelinde sürdürülmektedir. Sayın anne ve babalar, şu anda büyük bir özveriyle yetiştirdiğiniz ve üzerine titrediğiniz evlatlarınız mutlu günlerine eşlik etmek için buradasınız. Sizleri içtenlikle kutlar, mezuniyet ve yemin törenimize katılımınız için teşekkür ederim.
Bugün çeyrek asrı geride bırakan tıp fakültemizin yetiştirdiği yeni doktorlarımızı hayata ve sağlık hizmetine uğurlamanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz.
Geride kalan 6 seneyi göz önünde bulundurduğumuzda şimdi yemin ve mezuniyet törenlerini gururla yaptığımız değerli mezunlarımızın son derece ağır, zaman zaman bunaltıcı koşullarda bir eğitim hayatı geçirdiklerini görüyoruz. Tıp eğitiminin olağan güçlüklerinin ötesinde bu süreçte pandemi gibi, deprem gibi kitlesel felaketler ne yazık ki onların eğitimini daha da zorlaştırdı. Ama aslında bu zorluk kadar bir o kadar da insan ömründe çok az yaşanacak ancak bir sağlık neferi için, bir sağlık neferi olarak bir anlamda fırsat kabul edebileceğimiz bu vakalar genç hekimlerimizin gelecekteki hekimlik hayatlarında bir daha böyle durumların yaşanması durumunda ki Allah'tan böyle durumları tekrar yaşamamayı tekrar tekrar diliyoruz. Neler yapılması gerektiği, nasıl davranılması gerektiği, nasıl müdahale edilmesi gerektiği konularında gerçekten ciddi tecrübe edinmelerini de sağladı bu olaylar. Neyse ki tüm bu zor süreçlerde AFSÜ'nün tematik özgünlüğü, akademik kadromuzun yetkinliği ve elbette ki kendilerinin özverili gayreti sayesinde potansiyelini açığa çıkardılar ve nihayet mezuniyet cübbelerini giydiler. Kendilerini yürekten kutluyor ve hepinizi onları alkışlamaya davet ediyorum. Evet, değerli anne babalar, gerçekten büyük zahmetlerle, zorluklarla yetiştirdiğiniz, üzerine titrediğiniz ve bu yaşına gelene kadar da her türlü fedakarlıklarda bulunduğunuz evladınızın en mutlu, sizin de en gururlu gününüzde buradasınız. Bu günü görmenin hayaliyle yaşayan sizlerin, evladınızın başarısındaki payınızın ne kadar büyük olduğunu hiçbir şekilde yadsıyamayız. Çok büyük bir gurur içerisindeyiz. Bunun da farkındayız. Kayıt olduğu andan itibaren artık bizim de evladımız olan çocuğunuzun AFSÜ'deki öğrenciliği boyunca esirgemediğiniz ilginiz ve desteğiniz için sizleri tüm öğretim üyesi arkadaşlarım ve idari personelimiz adına kutluyorum. Ve değerli hekim arkadaşlarım, değerli gençler, hekimlik gerçekten eğitimden uygulamaya uzanan süreçte birçok zorluğu aşma becerisi gösteren bir meslektir. Dolayısıyla hekim adaylarının hem akademik hayatta hem de mesleki uygulamalarda karşılaşacağı zorluklar aslında onları daha da güçlendirir. Yani tıp eğitimi süreci sadece teorik bilgilerinizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda pratik becerilerinizi geliştirir ve buna mecbursunuz aslında bir anlamda. Ve bu da karşılaşabileceğiniz sorunlarla mücadele etmenizi sağlar, hazırlıklı olmanızı sağlar. Sahip olduğunuz potansiyel ve yeteneklerinizi AFSÜ'de aldığınız eğitim ve bundan sonra edineceğiniz mesleki tecrübeyle birleştirerek hayatınız boyunca büyük başarılar elde edeceğinize yürekten inanıyorum. Çünkü sizler AFSÜ Tıp mezunu Olarak topluma karşı sorumluluk duygusu gelişmiş hekimler olarak hayata atılıyorsunuz. Biz de size üniversitemizdeki eğitiminiz boyunca bu bilinci kazandırmış olmaktan gurur duyuyoruz.
Görüyorum ki salon bayağı da havasız. Arkadaşlarım sıkıldı. Biz de öğrencilik hayatı yaşadık. Hocalarımız öyle derdi. Zil çaldıktan sonra anlatılan dersin dinleyicisi olmaz demişti. Sözü fazla uzatmayacağım. 6 yılınızı Afyonkarahisar'da geçirdiniz. Afyonkarahisar yolların kesiştiği, termalin, lezzetin, mermerin başkenti bir şehir. Güzel şehrimizi unutmayın. Gastronomi şehriyiz. 600'e yakın tescilli ürünümüz var, yöresel ürünümüz var. Bunun 40'a yakınını tescil ettirdik. Diğerlerinde tescil sırası bekliyoruz. Gastronominin ülkemizde 3. şehriyiz. Birçok ile 1 ila 3-3,5 saatlik mesafede merkezi bir konumdayız. Termalin başkentiyiz diyorum. 30 bin yatak kapasitesine sahip Türkiye'de tek iliz. Zafer'in başkentiyiz diyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ateşinin yakıldığı bir iliz. Mermerin başkentiyiz diyoruz. Binin üzerinde iri ufaklı mermer atölyemiz, mermer fabrikalarımız var. Yine gıda üretiminde, yumurta üretiminde Türkiye'nin borsasını belirleyen bir iliz. Yani birçok illerin başkentiyiz. Yine 18 ilçesi, 42 beldesiyle 60 belediyesi olan Türkiye'de en fazla belediyeye sahip illerin başında geliyoruz. Ben sizleri Afyonkarahisar'ımızda tekrar tekrar ağırlamaktan son derece mutlu olacağımızı bir kez daha ifade ediyorum. Yolunuzda, bahtınızda açık olsun, başarılar diliyorum.
Garnizon Komutanım, çok kıymetli hazırun, hepiniz hoş geldiniz törenimize. Ben de hoş geldiniz diyorum çünkü ben de tıp doktoruyum. Yıllar önce mezuniyet törenim aklıma geldi bugün buraya katıldığımda. Ben 96 yılında mezun olmuştum değerli dostlar. O günlerden bugünlere çok şeyler değişti. Sizlerle bir arada olmak, siz pırıl pırıl gençlerle bir arada olmak benim için bir kıvanç kaynağı şimdi bugün. Bunun için Sayın Rektörüme de çok teşekkür ederim. Tabii yıllar geçti, çok uzun zaman geçti. Sağlık hizmeti hala en yoğun hizmet sektörü değerli dostlar. Türkiye'de daha yoğun bir hizmet sektörü yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu rakamlarla ifade edeyim. 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığının ortalama hekime bir yılda hekimden hizmet alma oranı 9.6. Yani 85 milyon insan 9.6 defa hekimin karşısına çıkıyor. Diğer sağlık hizmetlerini saymıyorum. Bu kadar yoğun bir sektör Türkiye'de yok. Yine aynı şekilde OECD ülkeleri, Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman Avrupa Birliği'nde 100 bin kişiye düşen hekim sayısı neredeyse 400, 393 sayısı. Ama Türkiye'de bu 2022 verisi 227. Yani Avrupa Birliği ülkelerinin yarısı kadar hekimimiz var. Bizdeki 9.6 olan hekimin karşısına çıkma frekansı Avrupa Birliği ülkelerinde, OECD ülkelerinde 6 değerli dostlar. Yani hem hekim sayımız yarısı kadar az Avrupa Birliği'nin, OECD ülkelerinin, hem de ürettiğimiz hizmet sayısı 1,5 kat daha fazla. Yani öyle olunca işimiz ağır değerli dostlar. Gözünüzü korkutmak istemem ama hekimlere değer vermemizin gerektiğinin göstergesi bunlar. Yine ortalama doğumda beklenen yaşam süresi yaklaşık 2000'li yılların başında 72 iken bugün 78.6, yani 6 yıldan fazla, 79 neredeyse, bu yıl açıklandığı zaman muhtemelen 79 geçecektir. 7 yaş artmış durumda. Bu nasıl sağlandı? İnsanların sağlığa erişiminin artmasıyla sağlandı. İnsanlarımız artık sağlığa çok daha fazla erişebiliyor, kolaylıkla erişebiliyor. Eskiyi hatırlarsak insanların karnesi yoktu, sosyal güvencesi yoktu, işte paralı muayeneleri vardı, sağlığa erişimi sağlayamıyordu, ilacını alamıyordu, ameliyatını olamıyordu. Böyle olunca doğumda beklenen yaşam süresi düşüktü değerli dostlar. Artık arttı. Sağlıkta neler değişti? Yine 100 bin kişi bu yatak sayısı. Yani 107 bin, Sağlık Bakanlığı yatak sayısı 2000 yılların başında 107 bin iken bugün 165 bin. Yani üniversitede özelleri de saydığınız zaman bu rakam 240 binleri buluyor değerli dostlar. Nitelikli yatak oranındaki sayının artmasından çok nitelikli yatak oranı önemli. Nitelikli yatak ne demektir? Odasında tuvaleti, banyosu olan, en fazla iki kişilik olan yatak sayısı demektir. Bu 2000'li yılların başında %6 iken bugün %79'da değerli dostlar. Bu nasıl oluyor? Düğmeye basınca olmuyor tabii ki. Yatırım oluyor. Binaların yapılması da oluyor. Sağlığa verilen önem oluyor. Türkiye Cumhuriyeti yıllardır sağlığa büyük önem verdi değerli dostlar. Hekim açısından da önem verdi. Sağlık hizmetinin sunumu açısından da önem verdi. Bundan sonra da önem vermeye devam edecek ki bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin halkı her bir vatandaşının sonuna kadar hak ediyor. Bu sağlık ordusuna yeni neferler bugün katılacak. Arkadaşlarımızın hayatındaki dönüm noktalarından birisi bugün. Artık doktor unvanını alacaklar yemin ettikten sonra.
Genç kardeşlerimizin bu hakkı Onur ve gurur gününde birlikte olabilmekten, sizlere hitap edebilmekten, onların bu haklı sevincini paylaşabilmekten duyduğum mutluluk içerisinde ben de hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Büyükler bırakırsa biraz sonra diplomalarınızı alıp mezun olacaksınız. Size bir iyi bir kötü haberim var. Son konuşmacıyım, konuşmalar bitiyor. 1,5 saatte falan da toparlarım inşallah. Değerli kardeşlerim, tıp eğitiminin ne kadar uzun, ne kadar meşakkatli olduğunu biliyorsunuz. Birçok üniversiteden mezun olurken şu kadar yıl önce buraya geldiğinizde hayalleriniz deriz ama tıp fakültesi mezunlarına hitap ederken en az 6 yıl önce buraya geldiğinizde diye başlıyoruz. Büyük hayaller kurdunuz, büyük ümitlerle geldiniz, hak ederek geldiniz. Bir bilinmeze ama bir mutluluğa uzanacak yolda emeklerinizi, gayretlerinizi ortaya serdiniz. Ve bugün elhamdülillah o mutluluğu yaşıyorsunuz. Bizler de büyükleriniz olarak bu ülkenin sağlık ordusuna sizler gibi yüzlerce neferi katmanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Sevgili aileler, üniversite genelde evlatlarımızla birlikte bitirilir. Ama tıp fakültesinde çocuğu okuyan anne ve babalar gerçekten çocuklarıyla birlikte mezun olur. Yani evladı tıp fakültesinde okuyup da en azından bir anatominin adını duymayan yoktur herhalde içinizde. Gerek kitapların fiyatından, gerekse çocukların sınava girerken sizden dua isteklerinden. Bunları arkadaşlarım da ifade ettiler. Hem mülki idare olarak sağlık ordusuyla omuz omuza birlikte çalışıyoruz. Hem de evet, çocuklarımız yeterince hem duygusal olarak hem de fiziken yoruldular. Genç bir kardeşimiz de herhalde ufak bir rahatsızlık yaşadı. Ben sizlere nasihat etmeyeceğim. Sadece insan olduğunuzu, insana hizmet ettiğinizi, bu mübarek toprakların, bu aziz milletin bir neferi olduğunu unutmayın diyorum. Hepinize ömrünüz boyunca sağlık, mutluluk, başarı diliyorum. Sizleri gönülden tebrik ediyorum. Allah gülen yüzünüzdeki <laughs> tebessümü hiçbir zaman eksik etmesin. Tekrar hayırlı hizmetler, başarılar diliyorum.
İnsan hayatına kesinlikle saygı göstereceğime. İnsan hayatına kesinlikle saygı göstereceğime. Baskı altında kalsam bile. Baskı altında kalsam bile. Tıp bilgilerimi. Tıp bilgilerimi. İnsanlık temel değerlerine ve yasalarına karşı kullanmayacağıma. İnsanlık temel değerlerine ve yasalarına karşı kullanmayacağıma. Açıkça. Açıkça. Özgürce. Özgürce. Ve namusum üzerine and içerim. Ve namusum üzerine and içerim.
Evet, biraz sahnenin önüne doğru gelebilirsiniz. Evet, önce kepleri havaya alacağız, ardından geriye doğru sayacağız. Herkes hazır mı? Tabii 3, 2, 1'den sonra da güçlü bir müzik alacağız. Evet, kepleri, tüm kepleri havada görelim. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Evet, kıymetli öğrencilerimiz, tekrar kapatma törenini yapacağız. Çünkü ailelerimiz fotoğraf almaya çalışıyor. Tekraren sizi sahnemize davet edelim. Dağılmayalım efendim.
Efendim. Tekraren kep atma törenimizi gerçekleştireceğiz. Kepleri havaya alalım yine. Evet, tüm doktorlarımızı kep atmak için sahneye bekliyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman hep birlikte sayalım. 3,